İmam-ı Şafii'ye birisi efendim derslerimde muvaffak olamıyorum, ezberlerimi yapamıyorum deyince o zat buyurdu ki gözlerine dikkat et buyurdu. Biz yolda yürürken havaya bakmak yerine önümüze bakmamız gerekir. Rahman'ın kulları sağa sola bakmaz. İnsanları dikizlemez. İnsanların ayıplarıyla veya insanların kusurlarıyla ne yapmaz? Uğraşmaz. Onlar yolda yürürken tevazulu. Sorsam desem ki size Peygamberimizin yolda yürüyüşü nasıldı? Peygamberimiz beş kişiyle, dört kişiyle, on kişiyle bir yerden geçerken Resulullah Efendimiz aklımıza gelir. En önde yürümesi gerekir değil mi? Asla. Peygamberimiz sahabeyle bir yere giderken en önde değil arkalarda gelirdi. Şimdi adam zır cahil üç dört tane internet videosu patlayınca kendisini bir de hoca konumuna koyunca o adam sanki yok dağları o yarattı. Yağmurları o yağdırıyor sanki. Rahman'ın kulları böyle değil. Peygamberimizin yürüyüşü nasıl? Efendimiz yolda yürürken kitaplar der ki sanki merdivenden iner gibi yavaş ve bir o kadar da heybetliydi. وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Sakın yeryüzünde Allah'dır kibirli yürüme. Vallahi kardeşlerim, kibir İslam'ın ahlakı değil. Kibir Müslümanın ahlakı değil. Ne olursa olsun. İster maddin olur, ister bulunduğun konum, ister ilmin. Asla ve kat'a kibir, Efendi Hazretlerimizin ifadesiyle bele bağlanan taş gibidir. Onunla ne uçulur ne de yüzülür.